Merhabalar. Akınsoft Sanal Pazar Entegrasyonları Hepsiburada entegrasyonu için A P I bağlantısı nasıl gerçekleştirilir onu anlatacağım. Öncelikle Akınsoft panelinizdeki Hepsiburada alanındaki ayarlar butonuna tıklıyoruz. A P I bağlantısı için mağaza adı ve Merchant I D parametresi gereklidir. Merchant I D parametresini Hepsiburada mağaza panelinizden satıcı destek talep formu alanından talep formu oluşturarak talep etmeniz gerekmektedir. Hepsiburada panelinizde yardım merkezi alanından satıcı destek talep formu kısmına tıklıyoruz. Açılan pencerede talep kategorileri arasında A P I entegrasyon işlemlerini seçiyoruz. Açılan ekranda yine zorunlu alanları dolduruyoruz. Merchant I D bilgisinin mail olarak hangi maile gelmesini istiyorsanız buraya o mail adresinizi yazmanız gerekmektedir. Konu olarak entegrasyon yazabilirsiniz. Mesaj olarak ise Akınsoft firmasıyla entegratör olarak çalışmak istediğinizi ve yetkilendirme talep etmeniz gerektiğini söylüyorsunuz. Daha sonrasında gün içerisinde ya da iki iş gün içerisinde yazmış olduğunuz mail adresinize Akınsoft firmasının yetkilendirildiğini ve Merchant I D parametresini size iletiyorlar. Almış olduğunuz Merchant I D parametresini Akınsoft panelinizdeki ilgili alana yazmanız gereklidir. Burada üçüncü bir parametre olarak kargo gönderim süresini belirleyebilirsiniz. Genel ayarlar bu kadar.